Oo, merhaba arkadaşlar, ben Maske kanalından Maske Alp ve bugün sizinle Survival'ın random bir seviyesinde hayatta kalmaya çalışıyoruz. Ve yanımda ağaç var. Ağaç, ne haber? Bugün merak etme, böyle ilginç bir şey olmayacak. Yani isteyen kişi çıkabilir. Öf be, ne yakışıklı evim varmış. Dedim ya, normal sıradan bir ev işte. Yani ilginç hiçbir şey yok. Normal sıradan. Herkesin yapabileceği güzel. Benim suratıma benzeyen mis gibi bir ev işte. Ne bekliyorsunuz? İlginç bir şey olacağını düşünüyorsanız siz başka videoya gidin. Bu videoda sadece böyle oynuyorum işte. Neyse. Siz hala burada mısınız? Gitsenize be. Bak diyorum ya, bu videoda böyle ilginç bir şey olmayacak. Yani gidebilirsiniz. Allah Allah. Hala videoyu izliyor. Bak gidin gidin bakın. Bu videoda ilginç hiçbir şey olmayacak. Olmaz. Git. Git, bana güven. Aa. Bak arkadaşım. Yürü git. Ben burada normal insanlar gibi oyun oynuyorum. Git. Aa, oynatmıyorlar bir türlü. Neyse, ben yatıyorum.